Ay kuzenim.
Başladılar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün M T A oynayacağız kuzenimle beraber. Bakalım ne olacak. Oyundan atmazsa mutluyuz. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız bir de bildirimleri açarsanız mutlu oluruz. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama sesi ayarlamaya çalışacağım. Hangisine girsek? Arkadaşlar Rockstar Gaming'e bilen vardır belki. Bilmiyorum ama. Gelin. İyi bir şey. Roll, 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 R P, roleplay, roleplay. Bu biriktirdiğim paralarla GoPro alacağım. Ama dur param gidiyor. Kapatsak gider.
Babamla biz yarın ya da bir gün video çekeceğiz. Aile çekiyor.
Hasan kaç yaşında?
Kaç yaşında ya?
İşte bu oyun kırk saatte açılıyor. kırk saatte. Hiç görmedim erken açıldığını. Lan bilgisayar video bitti. Video video. Videomuz kara ekranla geçti. Açsana lan track. Arkadaşlar her neyse bu açılasıya kadar video izleyeceğiz. Video. Video video video. Kaydı başlatmamışız ki.
Açık değil. E, boşuna mı çektik?
Aç. Videoyu kaydetmedik sandım arkadaşlar. Bir an yüreğime indi vallahi.
Ay abi.
<laughs> Şu M T A'yı hiç sevmiyorum.
Ay sen sanki se hiç sevdiğini gördüm de.
Güzel oyun ya. Ama bir rahat vermiyor. Oyundan atıp duruyor. Görmez ki sen. O seni görmez ki. Beni de görmez.
Merhaba. Sadece duyuyorlar ama ne şahane.
Bu görüntüyü bir...
YouTube izliyoruz. Aslında YouTube yazıyor, YouTube yazıyor. Google.
Hiç Kuzey Yıldızı'nı izliyor musun? Çok güzel değil mi?
Videodayız. Konuşmayı kes.
Tamam tamam.
<clears throat>
<laughs> Aa, videodayız. Geğirmeyi kes.
Geğirmedim ki ha. Ben senin gibi pislik miyim?
Şunu açıyor. Keşke daha önce.
Keşke.
Keşke. İntikam al. Hadi onu açalım. Hadi hadi. İntikam al. Hiçbir şey de açmıyorsun. Heh. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ne diyeceğim?
Videoya like atın diyeceğim.
Dedik ya. Söyle.
Yok boş ver.
Söyle.
Yok boş ver. Abi senin like.
Söyle. Söyle. Söyle.
Arkadaşlar videoya like atın. Aç.
Bunu mu?
Hmm. Hadi aç ya, ne olacak ha? Hadi. Neden şunu değil? Ne oldu?
Oyuna başla.
Vallahi kara ekranda durduk ya arkadaş.
Arkadaşlar size bir soru. Gerçekte C J'in evi var mı?
Varsa yorumlara yazın.
Aynen. Yoksa da yorumlara yaz.
<laughs> Abi, abi televizyonlarda oluyor mu?
Ne?
Şey böyle YouTube çekmek. Telefonlarda ben çekeceğim. Ama ben bilgisayarda istiyorum. Arkadaşlar biliyorsanız e, bu bunun bilgisayarı hep çıldırıyor. Hep bilgisayar oynuyor. Sakın yorumlara like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar M T A serisi mi gelsin, P U B G serisi mi, Zula serisi mi, Wolf Team serisi mi yoksa Point Blank se- serisi mi?
G T A. Bir de G T A.
Yorumlara yazın.
Alt kısmı.
G T A San Andreas görevlerini sonuna kadar bitirelim mi? Onu da yazın.
Evet. Yorumlara bakın, unutmayın. Abi, abi. Bunların babası. Adı nedir?
Arkadaşlar canlı yayın yapacağım ama yapamıyorum bir türlü.
Yorumlara yazın siz biliyorsanız.
Yapalım mı yapmayalım mı?
Yorumlara yazın yani. Her şeyi yorumlara yazın. Değil mi? Kapat şunu ya. Arkadaşlar bazı YouTube YouTube kanallar e, konuşur böyle her şey der ama bizimki hep durar.
Hep susarız biz. Biz susan türdeyiz.
Yani yani biz düzenli bir çocuğuz.
Türdeniz. Kes lan. Dürtme.
<laughs> Biz dişlerimizi fırçalarız, tırnaklarımızı keseriz, düzenli yıkanırız. Değil mi?
Evet. Bunları söylemene gerek yoktu.
Herkes biliyor.
Slogan mı yapayım? Ne yapayım?
<laughs> E onlar da düzenli olsunlar. Ne diyeyim artık?
Düzenlidir.
Ben, e, arkadaşlar düzen, düzenli.
Tamam sus, bizi şimdi linç edecekler.
<laughs>